Merhaba arkadaşlar. Ben bu akşam veya yarın tatile gidiyorum. Şu anda yeni uyandım. Valizimi yatağımın üstüne. Valizimi nereye koyacağım yatağımın üstüne koydum. Şimdi size de göstereceğim. Etekler, şapkalar, her şeyi koydum. Şimdi her şeyi. Ben birkaç videomda kuzenim gelecek demiş miydim? Yorumlara yazın. Demişsem gelecek. Arkadaşlar şimdi orada daha çok video çekeceğiz ama daha böyle hani da var ya köpeği olan. Evet. O biraz daha uzun videolar çekmemi istedi. Ben de öyle yapacağım. Hem Urla'da daha çok eşyam var. Orada bir sürü yer var. Katlayacağınıza havuzlar olacak. Hortum var ıslatmak için. Yani her şey var. Her şey çok güzel. Bir de benim minik bir tane kedim var. Adı Güneş. O arkadaşlar ben gelince Urla'ya yolculuğa çıktım. Ondan sonra Ayşe babaannem diyor ki, Ayşe babaanne diyorum. Ondan sonra babaannem kediyi görmüş, evin içine almış. Ben de Urla'ya gitmek için sabırsızlanıyorum. Ben şu anda yeni uyandım, o yüzden sabırsızlanamıyorum. Kim bilir orada neler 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 yapacağız. Benim yapacaklarımı size söylüyorum. Ranzanın alt kısmını süsleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar havuz dolduracağım. Havuza gireceğiz. Denize gideceğiz. Ondan sonra hortumun üstünden atlayacağız. Kedimle oynayacağım. Ve daha birçok şey yapacağım. Hepsini şimdi sıralayamam ama bugünlük bay bay. Ve arkadaşlar günaydın.